Evet sevgili takipçiler, köyde bugün yine ikinci günümüz. Sevgili e, rahmetli İzzet kardeşimin evi, benim de e, çocukluk arkadaşım, kız kardeşim e, Seyhancığım, kardeşim diyorum artık, kardeşim gibi çok seviyorum. Hem eşim tarafından hem yengelerim, amcalarım tarafından akraba. Seyhan'ımın evi e, çok güzel sevgili takipçiler. Şöyle bahçe yapmış. E, yine küçük bir vlog yapmak istedim. Evinin önü komple e, papatyalarla dolu. Gece de çok güzeldi. E, mis gibi bir hava, bahçe ekmiş fasulyeleri falan, maşallah çok güzel olmuş. Şurada da oğlu Kadirhan var. Kadirhan ne yapıyorsun paşam? He? Bahçesi çok güzel arkadaşlar. Bu bahçeye bayılıyorum. Burada kahvaltı etmeyi çok seviyorum. E, genelde burada oturuyoruz. Çayımız, kahvemiz, sohbetimiz. E, çok güzel burası. Geldiğimde en çok zaman geçirdiğim yer bu bahçe. Çok seviyorum. Kadirhan sen ne yapıyorsun?
Cüceleri seviyor.
Cüceleri, cüceleri güdüyorsun. Nasıl güdüyorsun bakalım? Bu da oğlu Kadirhan. Kadirhan merhaba. Merhaba de bakayım. Kadirhan.
Merhaba.
Kadirhan'ın köpeği de var. Kadirhan bahçeyi de gezdirir misin bana? Hadi gel bir bahçeyi de gezelim oğlum. Gel. Şöyle bir bahçeyi de gezelim. Maşallah tavukları. Arkadaşlar şurada insanın ömrü uzamaz mı? Uzar. Gel. Köpeğin ismi neydi Kadirhan? Paşa. Paşa gelir misin? Paşam gel. Bak bu da Paşa. Paşa'yı çok seviyorum. Paşa acıktın mı? Paşa'ya az ekmek getirsene. Paşam bir dur bir dur. Bir az seveyim paşa. Böyle yaparsan sevmem seni. Hadi paşa'ya az ekmek atsana. Paşa'ya bir ekmek atsana. Bir dur paşa. Paşa bir dur. Anne ekmek az bir şey versene ekmek. Paşam gel. Allah'ım şu güzelliğe bak. Kadir, Kadirhan ya. Şeyini, Kadirhan. Benim arabanın önünde benim telefonum var. Bir getirir misin? Diğer telefonumu. Bak ne yapıyor sana bak. El ver. Bak merhaba desene Kadirhan. Ana.
Şu bütün ekmeği
At. Anam o ekmeği yiyecek mi?
O yer o.
Gel. Gel paşa. Kadirhan beni çeksin.
He?
Sen beni şöyle tut. Isırmaz değil mi? Anam anam gel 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 oğlum gel oğlum gel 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 korkma gel. Gel. Hop. Elimi ısırma. Lan niye yemiyor? Bunu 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 ekmeği ye, ekmeği ye, ekmeği ye, ekmeği ye. Ekmeği ye. Ben seni çok seviyorum. Hadi bunu ye. Bak ekmek koy gel buraya. Tamam. Alırım ekmeği yerden, alırım. Beni sal diyor. Çok terlemişsin sen, çok terlemişsin sen. Çok seviyorum paşayı. Paşa. Paşa apa paşa. Gel Gel paşa. Bak paşa ama yoruldu. Oynuyor. Koş paşa. Nasıl seviyor bak şimdi. Hadi. Ah! Tamam tamam. Tamam tamam sakin.
Beni istiyor.
Sakin. Ha?
Beni istiyor beni.
Hadi hadi paşa. Hadi sakin. Gel hadi gel.
Bak bak beni çek.
Hadi paşa.
Paşam gel.
Yok.
Paşam.
Yok. Kadirhan biraz sal beni diyor. Hiç salmıyor musun sen bunu? Yoruldu. Ee yoruldun artık. Tamam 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 tamam.
Paşa paşa paşa.
Yoruldu Kadirhan. İçine bırak. Kadirhan mama kutusuna koy. Gel bak Kadirhan bahçeye gezelim. Gel. Kadirhan benim.
Gel oğlum gel.
Kadirhan benim telefonumu getirsen. Paşa bir dur. Paşa. Paşa paşa paşa. <laughs> Benim telefonumu getirsen arabadan diğer telefonumu. Tamam yoruldum. Tamam tamam tamam. Paşa. Kadir abi şöyle tutsana gel. Gel.
Telefonu almadı beni.
Bir tut şöyle.
Oy.
Şöyle tut. Gezerken. Şu içine gireceğim otların. Bir şey var mı?
Düşersin İlknur sesi.
Arkadaşlar. Evet burası sevgili Seyhan'ımın rahmetli İzzet kardeşimin evi. Çok güzel arkadaşlar. Burada geziyoruz, dolaşıyoruz. Mis gibi bir hava. Bu da paşa paşa bir dur, paşa bir dur, bir dur. Gel Kadirhan. Gel şöyle gidelim. Bahçe nerede Seyhan?
Babacığım.
Bahçe nerede? Gel bahçeye gidelim. Şöyle bir bahçeye gidelim. Hadi otların arasından gidelim. Peki şöyle.
He?
Hani annen ektiği tereler nerede?
Burada tele değil, orada bahçe.
Nerede? Arka tarafta. Annen dün buradan mı kopardı? Tam tut kamerayı. Nereden tuttu? Hadi gidelim. Ver bana, sen bir telefonumu al gel, ben bahçeye gideyim. Allah'ım şu yaşama bak.
Baba tavuklar aldı aldı gidiyor. <laughs>
Ah, tavuklarla kavga ediyor bak şimdi. Koş al da gel, koş al da gel. Şu tavuklarla nasıl kavga ediyor arkadaşlar. Paşa bak şimdi demin yemiyordu. Tavuklar geldi ekmeğini çaldı, nasıl kavga ediyor. İki gündür bunu çekmek istiyordum ama olmadı. Gel biri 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 biri. Gel biri biri biri. Gel. Oy sabah sabah yoruldum. Al gelir misin Kadir? Arabanın önündeydi.
Tamam.
Gel biri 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 biri. Öne baksana bir.
Öyle bitirsin yanında.
He he bir bak oraya. Dur geliyorum. Siz nasıl kaptınız ekmeği? Evet sevgili takipçiler gerçekten mükemmel. Bakar mısınız her yer bu şekilde. E, çok güzel.
Ben de bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Paşa ile oynadık ya, birazcık yoruldum. Küçük bir vlog oldu ama çok güzel oldu. <laughs> Doyamadım çekmeye. Sizler de bu güzel ortamla paylaşmak istedim. Ee, sevgili kardeşim burayı yaptı. Benimle yaşadı. Okul arkadaşım ortaokuldan. Hem akrabam hem okul arkadaşım, çocukluk arkadaşım. Allah rahmet eylesin. Ee, çok genç yaşta. Ee, kırk iki yaşında kalp krizinden benimle aynı yaştaydık. İkimiz e, aynı doğduk, aynı büyüdük. Ee, çok sevdiğim kardeşim kalp krizinden rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evin içinde iki sene bile yaşayamadı. Bazen hayat boş. Sevgili takipçiler. E, bu oğlu, iki tane de kızı var. Onlar küçüklerdi, büyüdüler elhamdülillah anneleri yanında. E, ben de geldiğimde akraba olunca böyle çok seviyorum. Kendisi de çok iyi bir insandı. Eğer geldiğinde mutlaka orada kalırdık. Eşimle birlikte bunlardaydık. E, yine buradayız. Yine onların yanındayız. Mekanı cennet olsun. E, bu güzel gördüğünüz yerler onundu. Ama bazen e, hayat çok acımasız. Her şeyin olabiliyor. E, dört dörtlük bir yaşantıya ulaşıyorsun. Hayat bizleri alıp götürüyor. O da gerçekten çok çok değerli bir insandı. Bu küçücüktü babasının rahmetli olduğunda. <laughs> Büyüdü maşallah annesi ve kardeşleriyle. Bu gördüğünüz evde yaşıyorlar. Köpekleri, tavukları, inekleri, her şeyleri var elhamdülillah. Ee, insan bazen tabii eksikleri olsa da hayat yaşamak için e, yaşamak zorundasın, devam ediyor. Sevgili takipçiler. Evet, Kadirhan küçüktü ama büyüdü. Ee, köpeğiyle birlikte. Bu köpek de ta babandan kalma değil mi? Babayın köpeği ta rahmetli İzzet kardeşim varken de bu vardı. Paşa'yı çok seviyordu. Biz o yüzden Paşa'yı çok seviyoruz. O zaman küçücüktü. Paşa büyüdü, Kadir büyüdü. Hayat bu şekilde devam ediyor sevgili takipçilerim. Şöyle gideyim. Ee, diğer kızı okuyor. Okulda şu anda. Bir kızı da yukarıda. Bu da oğlu. Gel Paşa'yla da Kadirhan'ın çok güzel maceralarını sizlerle paylaşmak istedim. Evet Kadir'im, ha, telefon nerede bakalım bir.